D B'si D B at lan şuna. Hala D B atmadı bak. Hala D B atmadı. Şimdi attı. Karşısı gelen karşısı boğuldu herhalde derede hocam. Merdivenden geçerken.
Ne sevenim var, ne soranım var, öyle yalnızım ki. Çilesiz günüm yok, dert ararsan çok, öyle dertliyim ki. Bana kaderimin bir oyunu mu
İyi yok deveyi kesmedik de karşısı boğuldu herhalde.
verdi zulümü.
Günaydınlar kardeşim. Sorma dün akşam dün iki C R'de ben de geç kaldım ya.
Gideceğim yoksa yaşamanın
Erdinç'cim aleykümselam canım benim, hoş geldin. Günaydınlar.
bıktım artık yaşamaktan.
Nasılsın, ne var ne yok?
Çekmekle biter mi bu hayat yolu? Oh, bu yalnızlık, bu dertler, bu dertler.
Gelsin babacım, dört silver'ımız. Güzel, nice.
Bıktım artık.
Oo, of of abi harbiden çok tertemiz başladık. Busumuz da geldi abi. Ya biz daha nasıl başlayabiliriz ki bir slota yani bu slot. Ya bu başlangıçtan daha iyi nasıl bir başlangıç yapabiliriz ki ya, değil mi? Vallahi nice, güzel.
iki M S, dokuz kağıt, bir buz, on iki dakika başlangıç. Çok pardon arkadaşlar. Bayağı bir kapışmıştım ben ondan ya. Aynen. Bu arada dördüncü M S'miz geldi abi de biz buradan M S'yi neremize koyacağız ya? Bana bir Magic Bag lazım ya. Ya kardeşim beceremiyorsunuz. Yani beceremiyorsunuz zaten yani. Kim, ben mi? Makro kapatalım. Ne biz bir tane bu saldık. Abi bugün bir bokluk var ya çarda. Aleykümselam. Salak hocam. Şuradan hemen Magic Bag'imizi kırdıralım abi.
Tutun ellerimden, yoksa düşeceğim, sönecek içimde baharım, ateşim. Tutun
Ee, şimdi şunu koy. Şunu koy.
biteceğim, uykulara.
M S'leri koy babacığım. Oh be vallahi dünya varmış. Tamamdır. At babacığım ton. Junior anlamında tamam. Junior Dudeyin. Du Dunedain. Tamam. Dunedain. Junior Dunedain.
Duvarları yıkmak için sonsuza
Abi slot M S sıçıyor bu arada ha. yedinci M S'miz geldi abi.
bakmayı öğrendim. Elini tutabilmek için son bir defa boynuna.
Akşama kadar değil. ikiye kadar.
Kendi ellerimle
ikide savaş var.
yaşamadım böyle derdin daha beteriyle
Ben bir taktik buldum abi. Fotoğraf kullanan kişiler.
baş başayım talihimin en acı kaderiyle baş başayım talihimin acı kaderiyle.
Ee, aynen ya koçum. Eğer ki ödediği faturayı pahalı buluyorsa kullandığı operatör yapması gereken tek şey başka bir operatöre gidip hat taşıma talebinde bulunması. Ee, sonrasında olan şu kullandığınız operatörden arıyorlar. Faturanızı iyileştirme yapalım diyorlar. Ee, evet artı bir canım. <laughs> Artı bir evet. Öyle bir bug var yıllardan beri. <laughs> Seni, seni bravo. Seni bravo. Evet. Bizim de çalışanların bildiği taktikler bunlar.
<laughs> Aynen M S attı. O bir tane daha M S attı üstüne. Bugün slot bildiğiniz babacım affedersiniz de slot M S sıçıyor bugün arkadaşlar. onuncu M S oldu bugün. Şu ikisi ile beraber. on tane M S geldi bugün.
Beklemek faydasız,
Doğru, doğru. Baksana Magic Bag bile doldu şu an.
dönmeyeceksin. Anladım ki beni, inandım ki beni sevmeyeceksin.
Babacım diye taktik buldum diye. Operatörler dedi bugünü buldum babacım diye.
Başka bir sevgili
Bugünü kullanıyorum babacım diye. Bir sene diye bir operatörde babacım diye.
bulmuşsun dediler.
Bir sene diye bir operatörde babacım diye. Bir sene diye bir operatörde babacım diye.
Korkarım benim gibi onu da perişan eder.
Millet diye keriz babacım diye. <laughs> Eyvallah eyvallah. En son ben dövmeleri de sildim. <laughs> Bir tane daha M S geldi. on birinci M S'miz geldi arkadaşlar bugün. on birinci M S'miz. Ben söylemeyeyim tamam. Bazen gaza geliyorum ya. İdare ediş. Blizzard Upgrade Circle babacım bugünkü üçüncü busumuz da geliyor. Güzel. Nice.
Ah ne zormuş bitsin demek hala severken seni.
Canım yandıkça neredesin şu an mesela? Gülüyor musun kahkahalarla? Ben özlüyorum galiba. Kavuşamadıkça sana.
Selamünaleyküm ve aleykümselam. Ton atmayam. Niye atmayam? Salak mıyım ben? Sen gibi ha? Orada okçu varken, price varken şu çarından duracak kadar salak mıyım ben seni gibi? <laughs> Ne oldu? Başaramadım kesmeyi. Sapatusu anlayamazsın yani. Bir de gelmiş gibi havacıva yapıyorsun. O buff'ı nasıl istediğimi bile göremedi değil mi? Şimşek gibi silerim. Şimşek gibi. Sadece şimşek gibi çarparım ama kendi gel. <laughs> Şu an şu çardan kendi gel. Tamam mı canım benim? Bu iki yüz buyu var herhalde busun. Ee, altı buçuk M boostlar kırk beş nokta altı kırk beş M diyelim. Var mı? kırk beş M arkadaşlar. Artı on iki tane de M S'miz var.
Ee, C R on altı M'de ağaç farmı kırk beş M. Bir de şimdi M S'lere girelim. Yaratıkları kesmeyeceğim. yetmiş dokuzda duracak, duracakmışık. seksen olmayacakmışık. Onun için yaratıkları kesmeyeceğim M S'lerde. Seriden seriden M S'lerimizi yapalım. Bakın M S'lerden neler gelecek. Ama önce ben bir kahve yapayım. Ee, bir kahve yapıp geleyim. Sonra M S'lerimize girelim. Şunları şuraya koyalım. Kaç saatte? İşte beş saatlik farm diyelim. beş saatlik farm. Artı C R.
Unutmadım ayrılık acısını, gönül bu durup tekrar eder. Bölündü duygularım
Ulan şu keşke şey çıksaydın ya. Neyse. Drop drop'tur. Agility neck çıksaydın keşke, değil mi?
soluma vurdu gitti bir cumartesi.
beşte bir yapacağız. Ee, kışa tekrardan bakarız. Kristal örnek. dokuzda iki. E, iki M'se gerek yok da. İşte ondan işte üç M'se evet satabiliriz yani. Evet, on ikideki arkadaşlar kötü idi onun M S'lerimiz. Umarım yarın da böyle olmaz. Alevsem Dark Terror'ın ilk sahibi ben değilim de evet Dark Terror'la belli bir süre oynadım. İkinci sahibiyim. Sonra çarı satarken dolandırıldıydım. Opal Elfring. Oo ne güzel güzel. Hayırlı olsun. on iki tane pot aldık aynen öyle. Ne gırdı lan. iki. İyi, neyse fena değil. dört tane spell. Ee, üç buçuk M de buradan gelir arkadaşlar. M S üç buçuk M. iki tane direkt hakkımız var. Şu iki tane direkimize de girelim. Bossları kesmeyeceğim zaten. Belki yanlışlıkla V B alırız.
Yiğit'in para edip etmediğini tecrübeyle anlayabiliyorsun canım benim. Ha, aynen bir tane V B geldi. V B arkadaşlar iki buçuk M. V B iki buçuk M. Toplam e, altmış bir, altmış altı, altmış yedi M kastık bugün. Akşamki C R hariç. Ee, umarım akşamki C R'yi kazanırım. Oradan da yine bir on beş on altı M gelir kazanırsam. Yani seksen M'e geçeriz. Akşamki C R'yi kazanırsam, kazanamazsam altmış yedi M'le kapatmış olacağız bugün. C R akşam on kırkta da C R'yi yeni açmam. Bugün yüz yirmi iki S C aldık. beş saatte. sekiz V B'ne kadar burada bakmadım, bilmiyorum. iki üç G arasıdır ama. bir artı bir yirmi dokuzunda bitecek ama ayın on beşinde görev sıfırlanması var arkadaşlar. Yani kasacaksanız bugün falan başlamanız lazım. Ayın on beşine kadar yapabildiğiniz kadar görev yapın. Ayın on beşinde görevler sıfırlanıyor. Tam yüz yirmi ikiden S C aldım diyorum ya. Kör olmayasıca.